Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde met kaidelerinin iyi anlaşılması için yardımcı unsur olan harfi met ve sebebi medi görmüştük. Şimdi ise temel kaidelerimiz olan met kısmına geçtik. Bu dersimizde metlerin çeşitlerini ve bu met çeşitlerinden asli met olan meddi tabii ve meddi tabiiye ilhak olan meddi ivaz, meddi sıla, meddi bedel, meddi temkin gibi kaideleri ele alacağız. Med çeşitleri asli met ve fer'i met olarak iki kısma ayrılmıştır. Asli medde meddi tabii de denilir, meddi zati de denilir. Harfi medle yetinilip sebebi mede ihtiyaç duymayan medde denilir. Yani bir önceki dersimizde ele aldığımız harfi met var. Sebebi medden yani med sebeplerinden hemze ve sükünden herhangi bir şey yoksa buna tabii met, asli met diyoruz. Fer'i met ise asli met üzerine arttırmayı gerektiren bir sebep bulunmasından dolayı meydana gelen medde denir. Meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız gibi. Yani harfi met var. Harfi metten sonra sebebi metten hemze veya sükun gelirse fer'i met diye genel başlıkta isimlendirilir. Burada yine tekrardan bir ayrım var. Met, asli met, fer'i met. Asli met, meddi tabii ve meddi tabii altında değerlendirilen meddi ivaz, meddi bedel, med sıla, meddi temkin. Fer'i met ise hemze ve sükün demiştik sebebi met, med sebeplerinden. Sükün var, hemze var. Yani hem harfi met sükünle birlikte veya hemze ile birlikte geldiğinde farklı kaideler oluyor. Meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız, meddi lin. Bunlar ilerleyen derslerimizde gelecek. Şimdi meddi tabii tekrardan ele alalım. Bir kelimede harfi met bulunur. Sebebi met bulunmazsa harfi met var, sebebi met yok. Harfi met neydi? Elif, vav, ya harfleriydi. Bunlar sakin olacak. Elif'in kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Vav'ın kendisinden önceki harfin harekesi ötre. Elif'inkisi üstün. Ya'nınkisi ise esre olduğu zaman harfi met oluyordu. Burada görelim. I, zine. Bakın vav harfinin kendisinden önceki harfin harekesi ötre. Ya'nınkisi esre. Elif'inkisi de üstün. Burada da bir başka örnek. Nuhihe gibi. Harfi met var. Sebebi metten yani hemze ve sükünden herhangi bir şey yoksa meddi tabii olur. Yani harfi met demiyoruz buraya. Kaydı olarak meddi tabii veya asli met, zati met de denilir. Meddi tabii bir elif miktarı uzatılır. Yani elif diyecek kadar bir zaman uzatmak vaciptir. Bir başka tarifle parmağımızı yukarı kaldırıp ininceye kadar. Bir başka tarifle de mesela bir saniye kadar. I, di, Bir saniye diyecek kadar ya da bir elif kelimesini söyleyinceye kadar uzatmaktır. Uzatılmaması durumunda kelimenin manası bozulur. Bazen mana bozukluk olmasa da meddi tabii uygulanmadan dolayı lahnı ortaya çıkmış olur. Kıraat imamları bir elif miktarı uzatılması noktasında muttefakun aleyhtir. Yani bütün kıraat imamları meddi tabii bir elif miktarı uzatmışlardır. Meddi tabiiye ilave edilenler, eklentiler. Bunları görelim şimdi. Birincisi meddi ivad. Son harfi tenvinli olup önünde elif harfi olan kelimelerde vakıf yapıldığı zaman tenvin elife çevrilir ve bir elif miktarı uzatılarak okunur. Genelde ayet sonlarında olunur. Mesela ebede, alime, hakime, bina'e kelimelerinde alimendi mesela. Alime diye bir elif miktarı çekerek duruyoruz. Bunlara meddi ivaz deniliyor. Hemzenin meddi ivaz olması için ayrıca bir elif yazılmasına ihtiyacı yoktur. Burada tabi bir ayrı kaide de var. Bina'e kelimesini diyoruz. Şurasını değil. Sadece e'yi uzatırken meddi ivaz var. Bu tarafta da meddi muttasıl var. Meddi ivaz ayet sonlarında daha çok olduğu için bir elif miktarından fazla uzatılmamaya da dikkat edilmelidir. Mesela alimen hakime diye duracağız. Alimen hakime diye bir elif miktarından fazla uzatmamaya dikkat edeceğiz. Sadece bir elif miktarı uzatacağız. Meddi sıla, müfret müzekker gayip zamirin uzatılarak okunmasına genel olarak meddi sıla denir. Zamirden sonra hemze yoksa sıla-i suğra, hemze varsa sıla-i kübra, diğer bir adıyla meddi munfasıl olur. Bunu zaten ilerleyen derslerimizde zamir başlığı altında tekrardan ele alacağız. Burada zamir uzatıyorsa meluhu gibi med sıla olmuştur. Şuradaki gibi mesela zamirden sonra hemze de varsa indehu illa bi izni gibi kelimelerde de zamirden sonra hemze varsa o zaman da sıla-i kübra, yani diğer bir adıyla meddi munfasıl olur. Bu şekilde tecvid kitaplarında med sıla diye isimlendirdiği için ayrıca bir başlık altında değerlendirdik. Ama genel olarak ne diyorduk bu dört tane göreceğimiz kaideler? Meddi tabiinin altında yer alan kaidelerdir. Bir de meddi bedel var. Ademe, imane, utiye gibi kelimelerdeki hemzelerin uzatılmasıyla yapılan medde denir. Bunların asılları iki hemzeli olması ve sakin olan ikinci hemzenin birincisinin harekesine göre dönüştürülmesi sebebiyle bedel ismi, yani ondan bedel, meddi bedel demiş mesela. Bu utiye'ydi mesela. Utiye İmane mesela iki tane hemze var burada. İmane diyelim. Adem'e mesela Adem'eydi. Adem'e oldu. İmanaydı. İmana gibi manalara geldi, kelimelere geldi. Geçelim. Meddi temkin. İkisinden biri met harfi, diğeri harekeli olan vav veya ikisinden biri met harfi, diğeri harekeli olan iki ya harfinin yan yana gelmesiyle meydana gelen medde denir. Meddi tabii dikkatlice icra etmek gerekir burada. İdgam yapmaktan kaçınılmalı ve harfi meddi yutmamaya dikkat edilmelidir. Meddi temkin mesela el-ümmiyyin. Bir ya var. Ya'dan sonra harfi med gelmiş. Ve izâ huyyitum gibi. Bir başka örnek mesela tasbiru ve tettekû. Bir vav var. Sonra bir vav daha gelmiş mesela. Burayı uzatıyoruz. Sonra bir vav'ı okuyoruz. Amenu ve amilu. Bunlara da biz meddi tabi desek de farklı başlıklar altında meddi temkin diye de isimlendirilmiştir. Ellezî yuvesvisu gibi. İki tane ya gelmiş mesela. Biri harfi met, diğeri de harekeli. Fi yevmin gibi. Özetleyelim bugünkü kaidelerimizi. Met kaideleri genel olarak iki kısma ayrılır. Asli met, yani meddi tabii, meddi zati. Diğeri de fer'i met. Meddi asli, meddi tabiidir. Meddi zati de denir. Meddi tabii bir elif miktarı uzatılması gerekir. Uzatılması zorunludur. Uygulanmadığı takdirde kelime ve anlam bozukluğu meydana gelir. Mesela gîle, tâbe, tübü gibi örnekler. Mesela tâbe kelimesinde iki kişi tövbe etti demek. Ama tâbe derken burayı uzatmadığımız zaman bir kişi tövbe etti gibi farklı bir mana kazanmış oluyor. Meddi tabii altında değerlendirilen, tecvid kitaplarımızda farklı başlıklar altında ele alınan meddi ivaz, med sıla, meddi bedel, meddi temkin diye ayrı başlıkta verilen kaideler meddi tabii hükmündedir. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olduk. Bir önceki dersimizde metleri bilmemize gereken yardımcı unsurlar, harfi met ve sebebi medi görmüştük. Bunlar kaide olarak genel bir başlıkta değil, yardımcı unsurlardır. Harfi met var, sebebi metten herhangi bir şey yoksa met tabii ortaya çıkmış oluyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.